In the 35. Been awake for days,
so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for
Baltimore, İzmir, Ghostface Killah, Barbekü grill ya da mangal Şivas. Kamyon tır çeker Kangal Sivas. Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube, bonservis al. Turne ve yollar, konser plan. TV'de kurtlar, son ses biraz. Eski bölümler, konsey filan. İstanbul, İzmir, şuradan şura. İki babu Fendi, Berlin Kudam. Verdim coşkuyu her şarkıda. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat.